Babası dışarı çıkmak için hazırlanırken küçük çocuğundan ayakkabılarını getirmesini ister. Bu basit istek, çocuğun hem dikkatini odaklamasını hem de küçük ama önemli sorumlulukları yerine getirmesini sağlar. Ayakkabısını kendi giymeye çalışırken hem bağımsızlık hem de destek alma arasında güzel bir geçiş yaşanır. Bu an, çocuğun artık büyüdüğünü hissettiği, ebeveynin ise sabır ve teşvikle bu büyümeyi desteklediği tatlı bir sahnedir.
Ayakkabılarını getirir misin tatlım?
Nerede onlar?
Kapının yanında, sırt çantasının hemen bitişiğinde.
Aha, gördüm.
Aferin sana.
Bir çita kadar hızlıyım.
Gerçekten öylesin.
İşte getirdim babacığım.
Teşekkür ederim küçük yıldızım.
Şimdi dışarı çıkabilir miyiz?
Ayakkabılarını giydiğin anda hazırız.
Kendim giymeyi deneyeceğim.
Harika fikir. Yardıma ihtiyacın olursa buradayım.
Ben artık büyüdüm.
Evet, büyük çocuklar böyle yapar.
Ama bu ayakkabı biraz zor.
İstersen sadece yardım edebilirim.
Hadi bağcığını sen bağla.
İşte oldu.
Diğeri kolaydı. Kendim yaptım.
Harikasın.
Şimdi hazırım.
Kapıya doğru yürüyebilir misin?
Adeta uçarım.
Bir çita gibi değil mi?
Hayır, bir süper kahraman gibi.
O zaman pelerini takmayı unutma.
Hayal gücümle zaten takılı.
Hadi dışarının serin havasına.
Parka gidebilir miyiz?
Elbette. Topumuzu da alalım mı?
Evet, top oynayalım.
Bugün tam bir açık hava günü.
Ayakkabılarımı kendim giydiğim için gururluyum.
Ben de seninle gurur duyuyorum.
Bir dahaki sefere hiç yardım almayacağım.
Bu azimle kesin başarırsın.
Hadi gidelim. Güneş beni bekliyor.
Bu sahne, çocuğun küçük bir görevle kazandığı özgüveni ve gelişen özbakım becerilerini temsil ediyor. Kendi başına ayakkabı giymeyi başarması ona büyüdüğünü hissettirdi. Babasının destekleyici ve teşvik edici yaklaşımı çocuğun cesaretini pekiştirdi. Bu sıradan görünen an, çocuğun hem fiziksel hem de duygusal gelişimi açısından önemli bir adıma dönüştü. İleriye dönük bağımsızlık alışkanlıklarının temeli burada atıldı.